Oo, yeni bölüme hoş geldiniz. Stickler'la gayet oynuyoruz. Ama ne var diye misyonlar oynuyoruz bildiğiniz gibi. Sonraki bölümde gücümüz şu sandıklardan kazanırız. Şimdiki misyon beş yüz on yedi. Hadi bakalım. beş yükseltme mi? Dur kostümleri bir düzenleyelim. Üçüncü sezon sonsuz ellere kaptırmışım kendimi. Heh. Tamam. Hazır şimdi. Acıkta savaş birimi alalım. Çünkü çok önemli. Bunların zırhları tamamen alev. Yağmur yağıyor. Aa, iki ve crit geldi. İşimiz daha da kolay ha. Bir adet madenci alıp daha hızlı kassın diye. Zaten dört madenci var. Ama daha fazla Sword Art için şart. Çünkü bizim Sword Art'lar çok düşük de. En azından iki mekrit var. Ve iki mekritte toplam beş yüz kristal ediyor. Hı. Yani ilk bu dev parası kadar. Hı. Hadi bakalım. İki mekriti ben kolay kaptırmam. Sonuçta beş yüz altın. Baksana nasıl iyileştiriyorlar. Uuu! Bayağı iyiymiş ha. Hem çok kolay hem de Abo, kaç kaç kaç. Mehretlere olmaz. Sakın. Mehretler öne çıkmayın. Yoksa pişman olursunuz. Aha, bir tanesi gitti. Ya ben, ben parayı kolay harcamam. Ama harcasam da sizin like atıp abone olmanız için. Siz like atıp abone olursanız ultra paketi alıp daha iyi videolar çekeceğim. Söz veriyorum.
Hadi bakalım. Şimdi kuleyi yıkmak sırası. Hehe. Layza. İki karede ve ya da bir bu bir gifon ya da bir ve bir ordu elit or bir elit ordusu getirdik ha. Spartan'ın. Aramızda Spartan ölü de var. Bayağı iyiyiz ha. Neyse kuleyi yıkmaya bakalım. Zaten lazer ışını. Zaten lazer ışını kullandılar. Hadi bakalım. Gücümüzü bu hediyelerden alıyoruz işte. Sonraki bölümde de gücümüzü sandıklardan alacağız. Sonraki bölüm için çok fazla tahta sandık gerekiyor. Çünkü yüz yirmi kristal harcayamam ben. Zaten bir ultra paketi zar zor elde ettim. Normal. Dart yok. Oldu yerimizden vurdular. Vampir. Bende daha vampir zırh yok. Ben de o vampir Mekrit. E tabi haklılar. Biz önceki misyonda Mekrit'i kullandık. Bunlar da bu misyonda Mekrit kullandı. Ama bir deve karşı koyabilecekler mi? Bence koyamazlar. Karşı koysalar bile fazla direnemezler. İki Mekrit. Abi o kadar da abartma. Stick var baş. Başlangıç hediyesi olarak bütün güçler milyonlarca şekilde vermiyor. Bir de hadi parasını düşünmemiş.
Ben bile beş para için o kadar kristal vermez. Ezim ha. Siz de öyle düşünüyorsanız like atıp abone olun. Ya da ultra paketi almam için like atıp abone olun. O parayla bir gifon getirseydin. Bin kristali daha basit harcadın ha? Dev ilerle ilerle ilerle. Evet. Madenciler daha hızlı kassın. Kuleyi iyileştiremiyorlar mekritler. Kuleye hasar. En önemli şey kuleye hasar. Spartanlar engelliyor bizi. E ne yapacağız ya? Kuleye hasarı engelliyorlar bunlar. Hadi otuz altın daha gelsin. Bir dev daha alalım. beş altın mı? Ben otuz diyorum, o beş veriyor ha. Tamam tamam. Madenciye şey yaptı. Hadi. Hepsi şu mekritler yüzünden. Hem baksana. Ben şimdi Lightning Storm ya da ha, onlarca Punisher dağıt harcayamam ben. Hadi dev, hadi hadi. Kullanıcı kontrol, seni kontrol eden kişileri seviyorsan han, han kuleye vur. Nerede kaldı bu devde? Çok geç kaldı ha. Abi beş mekrit ne? Bir gifon daha da zordu. Alın bakalım kuleyi. E hasarı. Abi. Bir de o kadar geç geliyorsa şimdi yandık. Hey. Bunlar hem vampir hem de mekrit yardımı var. Abo. Mekritler varken hem, hem bu orduyu öldürmek neredeyse imkansız diyebiliriz. Abi çabuk çabuk. Yoksa hakku yoksa bize saldıracaklar. Hayır hayır hayır, deprem yok. Böyle son bir deprem. Evet, kuleye hasar gelmedi, hepsi şu Spartanlar yüzünden.
Abu. Abi geliyorlar. Kaç. Dur. Devin canı çok fazla. Dur. Meklitleri de bir açalım. Şimdi sıra kuleye hasarda. Hadi önemli olan kuleye hasar. Kuleye hasar ver. Hadi son bir hasar daha. Abi paramızı boşa harcadık. Sonraki misyona yardım olarak iki metre galiba. Evet. Bir maç, bir başarısız misyon daha. Üçüncü sezon olsa onların hallerini göreceğimiz. Onların ve animatonla verdiği tipleri göreceğimiz. Üçüncü sezonda olsaydık. Şu an var diye ilk sezonda olduğumuz için çok şeyi beceremiyoruz. Ama sezon ilerledikçe başarımız daha da artacak. Hadi sonraki bölümde görüşürüz.